Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere nefis bir haşhaşlı revani tarifim var. Ee, yarım ölçü yapacağım. Gerçekten e, krem şanti ile çok lezzetli bir tatlı olacak. Ee, şimdi malzemelerimi söylüyorum. Ee, iki tane yumurtam var. Yarım bardak un, yarım bardak irmik, yarım bardak toz şeker, yarım bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, bir çay bardağı haşhaş, kabartma tozu ve vanilyamız var. Ee, isterseniz tam ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi karıştırma kabına alalım. Önce yumurta ve şekeri iyice çırpıyoruz. Yumurtayı ve şekeri iyice çırpalım. Şekerimiz pürüzsüz bir halde erisin içinde. Evet, eriyen şekerimizin üstüne yarım bardak sütümüzü ekliyoruz. Yarım bardak sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi unumuzu ve irmiğimizi ekliyoruz. Kabartma tozunu, vanilyayı, bütün malzemelerimizi ekliyoruz. Şimdi haşhaşımızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Malzememizi yağladığımız tepsiye dökelim. Güzelce yağlıyoruz her tarafını tepsimizi. Dediğim gibi yarım ölçü yapıyorum. Siz tam ölçüde yapabilirsiniz. Benim borcamım en küçük boy borcam. Evet, revanimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü güzel kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımız pişene kadar e, krem şantisini ve şerbetini yapacağız. Önce krem şantisini hazırlıyorum. Bir çay bardağı süte bir paket krem şanti döküyorum. Bunu güzelce çırpıyorum. Evet, e, krem şantimizi çırptık. Şimdi kekimiz pişin, pişene kadar e, şerbetini de hazırlayalım. Şerbet ılık olacak, kekimiz soğuk olacak. Şimdi küçük bir tencereye bir buçuk bardak su koyuyoruz. Bardak ölçümüz iki yüz milim.
Üzerine de bir bardak toz şeker ekliyoruz. Bu yarım ölçü için. E, şerbetimizi de kaynatalım. Oldu. Kekimizi soğuttuk. Kekimizi çıkardıktan sonra şerbetimizi kaynattık. Şerbetimiz sıcak, kekimiz soğuk şu anda. Şerbetini döküyoruz. Şerbetini tamamen çektikten sonra ve soğuduktan sonra gördüğünüz gibi şerbeti hemen çekiyor zaten. Şerbetin tamamını çektikten sonra tekrar buradayız. Revanimiz iyice soğudu. Şerbetini çekti. Şimdi kremasını dökelim her tarafına. Güzelce düzleyelim. Şimdi her tarafına düzeltelim. Dikkatli bir şekilde. Tatlıyı her kestiğimizde bıçağımızı temizleyelim. Kesmesi daha rahat olur. Evet. Gördüğünüz gibi tatlımız çok güzel görünüyor. Evet, üstüne de çok az haşhaş döküyoruz. Tatlımız şahane oldu. Bu tarife bayılacaksınız. Gördüğünüz gibi. Tarifimi beğenmişsinizdir umarım. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.